Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber koltuk yeniliyoruz. Evet arkadaşlar, önce 5 yıl kadar kullandığım çekyatı bir toparlıyorum. Sonra kollarını söküyorum. Sırasıyla bunları. Tabi hızlandırarak görüyorsunuz şu an siz bunları. İçinden onun bir elyaf çıktı. Onu kullanırım diye söktüm. Kollarından da tahta çıkacak. Onları da sökeceğim. Ardından da altına tahta çakmıştım. Mekanizma bozulduğu için. Mekanizmalarını söküyorum. Mekanizma bozulduğu için değil, esasında hantallaştığı için tahta çöküntüyü emmesin diye takmıştım. Öyle bir bilgi vereyim. Mekanizmayı söküyorum gördüğünüz gibi. Mekanizmalarda kullanılabilirliğinden dolayı kenara ayırdım. Yarın öbür gün lazım olur diyerekten depoya indireceğim. Şimdi gördüğünüz gibi kumaşını söküyorum. Kumaşını attım. Süngerlerini kullanacağım. Onun için söktüm. Demirlerini de ayırdım. Kullanılabilirliği olduğu için. Süngerleri paket halde kenara koydum. Ayaklarını söküyorum. Alt tahtası eskidiği için onu söküp mecburen yakacak birilerine veriyorum. Altına da daha önce söktüğüm çekyatlar var. Birebir bunun aynısı. Onlar bahçede duruyordu. Yani depomuzda. Oradaki o iki tane kasa işime yaramayacak diyerekten yer kaplayacağına dedim onları sökeyim. Onların uzun tahtalarını şu anki çekyatımın altına çakmak için söktüm. Onların alt tahtaları da işe yaramaz diyerekten onları da yakacak kişilere verdim. Yani ince tahtalar da işimize yarayacak ilerleyen süreçte. Gördüğünüz gibi kasamın altına sağlam olacak şekilde öbür çekyatların yan uzun tahtalarını çakıyorum ki sabit oluyor. Çakıyorum diyorum, esasında vidalıyorum. Gördüğünüz gibi 4 tanesi gayet boyu da ideal olduğu için ekstra bir tahta ihtiyacım olmamış oldu bu şekilde. Ve atmak yerine en azından çevirmiş oldum. Başka bir dolap vardı. Onun tahtasını uydurmaya çalıştım ilk de ama olmadı. Onun yerine dedim menteşe mantığını düşünüyordum ama menteşe düşer diyerekten onun yerine kapak gibi direkt koymalı kaldırmalı kapak versiyonu için ince tahtaları bir kısalttım. Kapağı koyabilmek için bir yükseklik koydum oraya. Hani kapaklar oturması için böyle bir çıkıntı tahta olur ya içinde dolabın. Öyle bir vidalama yaptım oraya. Onlar sadece tutsa yeter diyerekten o tip bir vidalama yaptım. Bilginiz olsun. Ve bu arada üst tarafında sandığın bir ince tahta daha var. O da bizim alt katımızdaki eski mutfak dolabının tahtası. O gedikli olması çok iyi oldu. Yani içeri çukur şekilde bir içine parmak girecek kadar bir çukuru var farkındaysanız. Öyle bir tahta oldu. Bu arada bu bir dolabımız vardı. Onun tahtaları vardı. Hafif uzundu. Marangozdan yardım alarak kısalttım onu. 2 dakika bir rica ettim. Sağ olsun onlar da halletti. Sonrasında gördüğünüz gibi kasanın altına ayakları sabitliyorum. Tek farkı şu, arkalarına da tekerlek sabitliyorum artık. Arkası da normalde ayaktı. Ben dedim önünü kaldırılarak tekerlekle kolay hareket ettirilsin diye ayaklarına tekerlek sabitledim. Yalnız şöyle gördüğünüz gibi mesela kasanın oturtma şekli tahta kayıyor diye fark ettim. Daha sonrasında kapakların kendisine de yükseltme için iç ayaklar koydum. Maksat içine koyduğumuzda oturduğumuz şey çökmesin diye sağa sola oynattığımızda kendimizi. Gördüğünüz gibi bir altına kollardan söktüğüm tahta parçalarıyla korkuluk yaptım diyebilirsiniz içine doğru.
Gördüğünüz gibi onları da sabitlemeye çalışıyorum elden geldiğince. Yani bütün çekyatın malzemelerini kullanmaya çalışıyorum elden geldiğince. Bakın onları da söktüm ne olur ne olmaz diye. Bu arada orta tahtası yoktu. Orta ayaklar falan. Onları da sonradan kullanınca baktım çöküyor gibi. Çökmeden dedim hemen ayak yapayım bir tane. Sağlam çalışsın. Bu şekilde ayak yaptım ortaya. Bir de en arkasına bir tane daha tekerlek koydum. Bu arada tekerlekler ve ayaklar tamamıyla evde bulunan, başka zamanda başka şey için kullanılan malzemeler. Bilginiz olsun. Sonrasında süngerleri <clears throat> ayıkladım ne yapabilirim diye. Elimde bir kumaş vardı, babam getirmişti. Arta kalan bir kumaş. Onu tamamıyla çekyatın o sandığın üzerine örttüm ve öyle kestim. Yani böyle bir santimlik bir ölçüt yok. Ona göre bir fermuarlık, uzun malzemeli, işte süngere göre bir kalınlık belirledim, ona göre kestim. Tamamıyla üstünde tutarak yani. Kumaş biraz yetmedi. Ona göre ayarladım ama işte diktiğim durum şöyle bir şey vardı. Gördüğünüz şeyde farkındaysanız diktiğim şeyi biraz kestim. Boylamasına fermuar yaptım. İnce fermuar işime yaramadı. Süngerleri sokmak için çok sıkıntı olmuştu arkadaşlar. Onun yerine dedim uzun fermuar dikeyim. Dört cephesinin iki tarafı fermuar oldu. Gördüğünüz gibi süngerler daha rahat girer hale geldi. Ve iki kat sünger koydum. Normalde ilk seferinde şu an gördüğünüz şey revizeli görüntü. İki kat sünger koydum ve çok daha dolgun oldu ve çok daha güzel oldu. İçine oturulabilir şekilde. Ve gördüğünüz gibi elimden geldiğince süngerleri de kullandım ki pufuduk olsun diye. Çevirdim, gayet de güzel oldu. Ve gördüğünüz üzere bu gördüğünüz mobilya oluşmuş oldu ve bunun maliyeti toplasanız sadece vida maliyeti 3 lira falan, onu da saymayın. Ben yani bedava hükmünde sayıyorum şu an. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Fikirlerinizi, yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Sizin de bu tip bir şeyiniz olursa benimle paylaşırsanız mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.